Gidiyor işte Elmas.
Ha, bekle gidiyor. O maaşını alacak da yok emlakçı o yeni kiracı bulacak da ölme eşeğim ölme. Sen onun o felfecir gözlerini görmüyor musun? Kadın o karıda gidecek göz yok.
Ay göz möz filan hiçbir şey bilmiyorum ben. Vallahi gidecek. Tıpış tıpış gidecek. Hem zaten o gidiyorum demeseydi ben bugün onu yollayacaktım. Neyse, onun söylemesi daha iyi oldu. Öyle ya da böyle. Hayatımda İclal gibi bir düşmanım varken ikincisine hiç ihtiyacım yok.
Sen hayırdır ya, sana nereden dank etti bu püsküllüden kurtulmak, de bakayım bana. Ay, ay tövbe yarabbim, ödüm koptu Fatih'miş.
İyi geceler.
İyi geceler de Fatih abi, doğru veriyordum ya şuraya. Hay tıs tıs sinsi sinsi köşeden dönüyorsun. Maşallah yani zebellah gibi de adamsın, ben hırsız sandım.
Bir dahaki sefere alarm çaldırırım Elmas.
Yok ondan değil de biz beklemiyorduk seni. Sen şeyden beri gelmiyorsun ya. Bu senin Fikret geldiğinden beri değil mi Nur? İşte bizim de böyle keyfimiz kaçık biraz. İyi oldu yani geldiğin. Dur ben babamlara da baba.
Yok yok. Babanları hiç rahatsız etmeyelim şimdi. Ben Nur'la kısa bir şeyler konuşup gideceğim.
Ha. Tamam o zaman. Ay benim de böyle yarım saatte bir kış uykusuna yatasım geliyor. Ayıptır söylemesi. Ben o zaman yavaştan kalkayım ben. Ay, hadi görüşürüz.
Ben buraya gelmeden önce kendimle çok savaştım. Sana biraz zaman vermek istedim. Biraz senden uzak durmak istedim. Ama yapamadım. Gözüm ne zaman kırpsam gözümün önüne hayal kırıklığıyla dolu yüzün geldi. Ama cesaretimi topladım. Bana ne söylemek istersen söyle. Ya da ne sormak istersen. Ya da bağırmak, susmak, kırıp dökmek. Bana ne yaparsan yap, ne yapmak istersen yap diye geldim Nur.
Kırıp dökülecek bir şey yok. Susmak, konuşmak, bağırmak. İçimden hiçbir şey gelmiyor. Sana bakıyorum. Daha düne kadar omzunda ağladığım, en özel, en derin duygularımı paylaştığım adam. Oradasın. Sensin işte.
Buradayım Nur. Buradayım. Bana ne kadar kızsan da ben düne kadar omzunda ağladığın adamım. Ömür boyu sana omuz vermeye hazır olan adamım.
Değilsin işte. Sensin. Ama o adam değilsin. Şu an ne söylesen Yüzüne baktığımda hissettiklerimi değiştirmeyecek.
Nur, ben sadece sana aşık oldum.
Ben aşkın elimizde olmadığını bilecek kadar çok aşık bir kadınım Fatih. Sana nasıl bana aşık olursun diye şımarıkça, çocukça bir öfkem yok. Hatta bu hissettiklerim öfke mi onu bile bilmiyorum. Tuhaf hissediyorum. Bütün o dertleşmelerimiz, bütün o omuz omuza hallerimiz aklıma gelince bilmiyorum. Şu an gerçekten ne düşündüğüm, ne hissettiğimi bilmiyorum. Daha önce hiçbir erkekle, hatta kız arkadaşlarımla bile seninle kurduğum bağı kurmamıştım. Kimsenin ruhunu kendime bu kadar yakın hissetmemiştim. Senin dostluğuna sığındığım gibi kimseye devam edemeyeceğim. Gerçekten şu an konuşmak istemiyorum.
Benden ne istiyorsun Nur? Bir daha beni görmemeyi mi? Hayatından çıkıp gitmemi mi? Ortalıktan kaybolmamı mı? Ne olur söyle. Söyle çünkü ne pahasına olursa olsun. Sen ne istersen onu yapacağım. Şu haline bak. O kadar kötü mü geliyorum sana?
Yok. Yok bir şey. Bana İclal'i vermeni istiyorum. O mesajı İclal'in attığını ispatla. Bu eskisinden de önemli. Bana İclal'i ver. Başka bir şey istemiyorum. Geri kalanı zamana bırak. Zamanı gelince yine konuşacağız. Şimdi değil.
Nur, iyi misin sen? Bak iyi görünmüyorsun, kalbini falan tutuyorsun.
Çok yoruldum. Uykum geldi. İyi geceler.
Allah'ım. Ne oluyor Allah'ım?
İşte böyle. Önce kalbin senden hızlı koşacak. Sonra aklın karışacak. Zavallı Nur. Keşke beni bu kadar sert oynamaya mecbur bırakmasaydın.
Ne oluyor böyle ya? Yavaşla.
Ha? Ay yatmamışsın iyi. Ya Dudu nine ıhlamur yaptı, tutturdu. İlla sana da gönderecek.
Yok istemem.
Aa, bir yerin mi ağrıyor senin ya? İyi görünmüyorsun.
Çarpıntım var.